Trabzonspor, Riva kampındaki üçüncü hazırlık maçını Başakşehir ile oynayacak. Daha önceki iki karşılaşmada Ümraniyespor'u beş ila üç ve Bandırmaspor'u bir ila sıfırlık skorlarla geçen Bordo-Mavililer, en ciddi sınavına çıkacak. Abdullah Avcı'nın, ideal on biri ile maça başlaması bekleniyor. Karşılaşmada yeni transfer Marek Hamšík'in de süre bulacağı öğrenildi. Fırtına, İstanbul'daki son hazırlık maçında yirmi altı Temmuz Pazartesi Kasımpaşa ile rakip olacak. Bu akşam saat on dokuz sıfır sıfırda başlayacak Trabzonspor Başakşehir hazırlık maçı A Spor'dan naklen ve şifresiz olarak ekranlara gelecek. Karşılaşmanın canlı skor takibi ve detayları ise haberimizde olacak. Trabzonspor'un flash transferi Marek Hamšík, kısa sürede takıma uyum sağladı. Deneyimli oyuncunun arkadaşlarıyla çok çabuk ısındığı ifade edilirken fiziksel olarak hazır hale gelmesi de teknik heyeti sevindirdi. yirmi gündür İstanbul'da yeni sezon hazırlıklarını sürdüren Trabzonspor, Riva kampının son periyodunda iyice tempoyu artırdı. Teknik direktör Abdullah Avcı, önceki akşam Bandırmaspor ile oynanan hazırlık maçından önce sabah saatlerinde takıma idman yaptırırken, dün de ara vermeden çalışmalar devam etti. Çabukluk antrenmanının ardından çift kale maç oynanırken, Abdullah Avcı idmanda sık sık oyuncularına uyarılarda bulundu. Bordo Mavililerin yeni transferi İsmail Köybaşı, önceki akşam takımın Riva'daki kampına katılmıştı. Ayağının tozuyla hemen antrenmana çıkan tecrübeli sol bek, bireysel antrenör eşliğinde çalıştı. Teknik heyetin İsmail'e özel bir program uygulamaya başladığı öğrenilirken, beş Ağustos'taki ilk Avrupa maçına kadar hazır hale gelmesi planlanıyor. Trabzonspor, bu sezon UEFA Konferans Ligi'nde boy gösterecek.